Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Milli Savunma Üniversitesi'nde okumak isteyen ve istediği sıralamaları elde eden gençleri tebrik ederim. Mülakatlarda kendilerine başarılar dilerim. Hedefi Milli Savunma Üniversitesi olan fakat istediği sıralama yapamayan arkadaşlara da en içten duygularımla geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendinize lütfen iyi davranın. Kendinizi çok hırpalamayın gençler. Umarım seneye istediğiniz sıralamaları yaparsınız. Büyük bir çoğunluğun sadece kendisini denemek için bu sınava girdiğini biliyorum. Ve yorumları okuduğumda morallerin çok bozuk, e, adeta bırakma noktasına geldiğini görebiliyorum arkadaşlar. Bunun için sizlere bazı tavsiyelerim olacak. Öncelikle şu tarz yorumlardan kaçınalım. Şu yorumları aldım, isimlerini almadım tabii ki. Ee, güzel hayaller kurmuşuz ama yıkıldık şeklinde. Arkadaşlar hayallerimiz yıkama, yıkılmadı, daha iki ay daha var. Seneye sizinleyim demiş bir arkadaşınız. Seneye gelip üniversiteyi kazandıktan sonra beni istediğin kadar izle. Hatta selam söyleriz birbirimize. Üniversiteden espriler falan yaparız. Ama lütfen iki ay daha dersimizi çalışalım. Hedefime çok uzağım, çok kötü hissediyorum, kendimden nefret ediyorum diyenler var. Arkadaşlar siz nefret edilecek insanlar değilsiniz. Sadece bir sınava girdiniz ve dağıldınız muhtemelen. Lütfen kendimizi toplayalım. Şimdi diğer meslektaşlarımın belki pek hoşuna gitmeyecek cümleler kuracağım ama bunu kurmak istiyorum. Arkadaşlar siz, ben, hepimiz biz yarış atıyız. Ve yarış atlarına dikkat ettiyseniz arkadaşlar kendi kulvarlarından başka kulvara, sağına soluna falan bakmazlar. Sadece koşarlar. Bizim de geriye kalan iki ay boyunca yapmamız gereken tek şey kendi işimize odaklanmak. Kendi ders çalışmamıza odaklanmak ve gerekirse tempomuzu arttırmak. Günlük sa- çalışma saatimizi arttırmak. Öncelikle şu tarz hesaplardan kaçalım. İşte geçen seneki e, netim şöyle, geçen seneki nete göre şurayı kazanıyorum. Yok Atlas'a baktım burayı kazanıyorum. Arkadaşlar bunlar size fayda sağlamıyor. Hayal kurmak, motive olmak çok güzel şeylerdir ama şu an bunlar için bile vaktimiz yok. iki ay boyunca M S Ö'ye bakıyorsunuz. Mesela sallıyorum. Türkçe yirmi sekize on iki mi geldi güzel kardeşim? Senin Türkçen eksik. Gideceksin Türkçe deneme kasacaksın. Genel deneme kasacaksın. Bu kadar. Konu eksiği mi var matematiğinden? Gidip dinleyeceksin. Çok güzel konu anlatan bir sürü kanal var ya da kendi özel hocalarınız var. Okuldaki hocalarınız var. Onlardan dinleyebilirsiniz. Ama lütfen bu işin üstüne gidin. Ben kazanamayacağım deyip kenara çekilirsek bu bize yakışmaz arkadaşlar. Çünkü şu an konuştuğum insanlar muhtemelen on beş sene sonraki mühendis, avukat, doktor, öğretmen, hemşire, bilmiyorum hangi mesleği istiyorsanız. Siz bu ülkenin geleceğisiniz. Ve bizim sizlere, sizin gibi okuyan gençlere ihtiyacımız var. Bunu klişe bir şekilde söylemiyorum. Cidden size ihtiyacımız var. Lütfen bu sorumluluğun farkına bu akşam varın. Ağladık, sızladık. Evet, çok üzülenler oldu, kabul ediyorum. Kolay değil. Emeklerinizin boşa gitmesi kolay değil. Yani normalde otuz beş Türkçe yaparken yirmi beş gelmiş. Adam ağlamasın mı? Ağlasın, tamam. Bu akşam ağlasın. Ama lütfen diyorum. Yarın daha sert, daha istekli ders çalışmak zorundayız arkadaşlar. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.